Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yaptın abi? Hayvancılığa mı başladın?
<laughs> Evet, hayvancılığa başladık. Herkese hayvancılığı tavsiye ediyoruz. Çiftliği kurduk. Hazır çiftlik. Gelin alın, değil mi?
Evet, güzel bir yer ama yani.
Bazı müşterilerimiz soruyor çiftlik var mı diye. İşte burası da projesi yapılmış. Yani projeleri çıkmış hazır bir yer. Evet. Sadece bir konteyner koymuşlar içerisine. 200 metrekare dam projesi çizilmiş fakat dam yapılmamış. Açık usul yazlık olarak bakıyorlar. Burada şu an 4 aydır başlamışlar. Bir de 75 metrekare ev projesi çizilmiş. Şu an için bir konteyner konmuş. Yani siz burada 75 metrekare ev yapabilir, 200 metrekare damınızı yapabilirsiniz. Ruhsatları çıkmış, kadastrol yoluna cepheli, sağlam ve suyu da var. Burada bir çeşme var. Çeşmeden su alıyorlar. Depo koymuşlar. Hemen tarlanın alt kısmına da bir kuyu kazmışlar. O kuyudan da su çıkıyor. 20 tane, 25 tane hayvana yetecek kadar su var. Şimdi yerin içerisine girelim, tanıtımı yapalım. Evet. Emine ve Hasan Gülşen hayratı. Allah razı olsun. İşte kuşlar, insanlar içtikçe faydalanıyor. Hemen tarlamız buradan suyu alıyor. Tarlamız. Oradaki arkadaş burada boruyu bağlamış. Suyu buradan alıyor. Gerektiği zaman içme suyunu da bidonla alıyor. Hemen ne kadar? 100 metre.
100 metre anca var.
Değil mi? 100 metre mesafede içme suyunu, içilen bir su işte. İçme su sorununuz yok. Sen bizim dağları bilmezsin gülüm, hele boz dumanlar çekilsin de gör. Her haftası bayram, her günü düğün, hele yaylalara çıkılsın da gör. Bilmezsin ovalar nasıldır bizde, kanılar yollarda, yoncalar dizde. Saydıklarım damla değil denizde, hele bir ekinler ekilsin de gör. Görmedin sen bizim mavi suları, karlar eriyince kırar yuları. Köpük olur beyaz, sel olur sarı, hele taştan taşa dökülsün de gör. Sen bizim köyleri görmedin ki hiç, yolları toz, çamur, evleri kerpiç, o kirli kabukta o en temiz iç, hele bir yakından bakılsın da gör.
Anlamaz bilmezsin sen bizim halkı. Sevgiyi bulasın yakına gel ki. Kalıplar gerçeği göstermez belki. Gönül perdeleri sökülsün de gör. Sınırlarını bakın bu şekilde çevirmişler dikenli telle. Burası orman. Yani ormana dayalı, alttan da ormana dayalı. Burası da yol. Hemen çeşmede az sınırımız bakın bu tellerin ormanın hizasından şuradan dönüyor. Buradan bir çap alıyor, aşağı doğru gidiyor. Şimdi oraları da çekeceğiz. Burada güneş paneli var. Güneş enerjisi. Yani burada elektriğiniz bu şekilde mal sahibi bir konteyner koymuş. Burada elektriğini alıyor. Uydusunu koymuş. Televizyonu falan var. Sobası var. Böyle buraya bunu ne için yapmışlar?
Tavuklar için herhalde abi.
Tavuk var mı?
Tavuklar var. Orada bir tane, burada iki üç tane gördüm ben.
Aa, tavuk.
Tavuk da var. Artı bir tane de köpek zinciri var abi. Burada köpeği de buraya olabilir.
Ha, köpeği orada bağlı.
Köpeği oraya bağlamışlar ama önceden.
Evet. Konteynerin içine bir bakalım hayvanlara. Bakabiliriz değil mi?
Tabii abi müsait.
Kaça kaç? 7'ye 3 mü?
3'e 7 abi. 3'e 7.
3'e 7. Kedi sen ne yapıyorsun? Gel ben seni biraz seveyim. Ne kadar tatlısın sen.
Sen de Mahmut gibi seviyorsun kediyi. Sıkıyorsun.
Çok tatlı ya. Mıncıklamam lazım. Tavuk gel seni de seveyim.
Ay.
Gel. Gel tavuk gel. <laughs> Neyse. Kapıyı açalım. Bir konteyner. Burada bakın malzemeleri var. Sobası var. Tüpü var. Bu şekilde bir yatak var. Yine burada bir yatak var. Bakın bir konteyner ev işte burada. Mal sahibi geliyor. Yazın burada kalıyor. Baharda geliyor. Burada da tuvalet, banyo. Bu şekilde. Evet. 21 metrekare bir konteyner ev. Burada da lavabosu var. Televizyonu var. Bakın. Elektriği falan var yani. Çamaşır makinesi de var.
Evet. Çamaşır makinesi, mini buzdolabı.
Yani mini buzdolabı yani güneş paneli bunları çalıştırıyor, idare ediyor. Her şey sistemi hazır. Hayvanlar da salma usul bize bakıyorlar. Kameraları görünce poz vermek istediler herhalde. Ha?
Herhalde bak hepsi bize bakıyor.
Değil mi? Evet, yerimiz bakın buralar düzgün. Buralar düzgün.
Alt kısmı meyilli ve düz yani. Çok güzel bir yer burası. Hayvancılık için tam ideal bir yer. Bu ne Ertuğrul?
Bu da anten abi.
Bu da değişik bir aktif değil herhalde.
Aktif değil, evet. Önce bunu kullanmışlar. Daha sonra çınarı kurmuşlar.
Evet. Konteyneri şöyle bir gösterelim. Bakın burada güneş paneli. Güneş panelini de gösterelim. Bakın. Demek ki böyle bir panel 4 tane yetiyor herhalde.
Yani.
Aküleri de vardır altında. Evet, altında aküleri de mevcut.
Altındaki var.
Evet, şöyle. Bakın 19.955 miydi?
Evet abi.
19.955 metrekare ve ormana dayalı. Çok güzel değil mi?
Çok güzel bir yer abi ya. Yani insan burada huzur bulur. Yani ses yok, gürültü yok. Hayvanlar, orman, cıvıl cıvıl kuşlar.
Değil mi?
Hani karşıda komşum da var.
Komşu var. Evet, bu çok önemli. Bunu söylemedik. Karşıda komşu var ve komşu da yanımızda. O da İstanbul'dan gelmiş buraya. 8 ay burada kalıyor. Kendine güzel bir bostan yapmış. Tam böyle burada canınız sıkılmaz. Yani burayı aldığınız zaman canınız da sıkılmaz. 8 ay burada komşu duruyor. Zaten burayı alan kişi de yani 12 ay genelde alan müşterilerimiz 12 ay kalmıyorlar. 8 ay kalıyorlar, 7 ay kalıyorlar. Ama buraya bir damları yaparsınız, sistemi kurarsınız, gelir kışında kalırsınız. O ayrı mesele. 8 ay komşu burada kalıyor. O da çok önemli bir faktör. Güzel, bakın güzel bir manzara. Alt kısımlar orman, etrafı dikenli telle çevrilmiş vaziyette. Kuyu da burada, bir suyu açılmış. Şöyle göster. Bak, tarla buradan tatlı bir meyil. Bakın hayvanlar şöyle otluyor bu şekilde. Değil mi? Tam böyle hayvancılık için tam böyle ideal değil mi?
Çok. Evet. Çok güzel bir görüntüsü var abi. Çok güzel bir doğası var.
Değil mi? Doğası çok.
Muazzam bir yer. Yani ormanın içindesin yani.
Yani şuralar biraz meyilli. Bakın şuralar orman kısmı. Şu alanlar kullanılmamış. Tabi buralarda güzel bir temizlenir. Değil mi?
Evet.
Buralarda güzelce temizleyeceğim. Salacağım. Burada da hayvanlar. Burada borular var zaten. Buraya bir kuyu yapılmış. 6 metreden su şu an yazın sonu ve su burada var. Su var. Yaklaşık 20-25 tane hayvan buradan su içiyormuş. Boruyla suyu alıyorlarmış. Evet, şurası. Burası.
Oradan geldiğine göre. Burada eski bir çeşme de varmış. Evet. Boru buradan geliyor. Demek ki şurada.
Evet.
Ha, dur, şurada. Boru böyle geliyor. Bak burada boru var.
Evet, çeşmenin ucu da orada abi. Su borunun ucu da orada var.
Evet, burada. Ha, oradan açıyor. Orada vana var.
Evet. Evet.
Açıyor. Buradan su akıyor. Dur ben bir açayım bakayım. Tertemiz. Otları yemişler hayvanlar. Evet Ertuğrul. Hayal et bakalım. Böyle bir yerin var. Şu hayvanlar da senin.
Evet, Mahmut'u sal abi.
Ha?
Mahmut'u sal.
Yuvarlanır ya.
Yuvarlansın dursun abi. Taş yok, bir şey yok. Ne güzel tertemiz tarla.
Değil mi?
Abi buralara ailenle geldiğin zaman güzel, çok şey.
Yazın burada, yani burada yorganla yatıyorlar.
Evet, serin ya, o kadar serin.
Öyle söylüyorlar. Serin yani. Yayla gibi. Sebepli Mahallesi rakım olarak yaklaşık 600-650 rakımlarda. İlk kar Gönen'de Sebepli Fındıklı'ya düşüyor. Bu bölgeye düşüyor. Yani yazın burada çok güzel oluyor.
Aslında burası Üçpınar ama Sebepli'nin sınırında olduğu için.
Sınır sınır.
Evet.
Yani Sebepli'nin sınırı Üçpınar'ın başlangıcı ama Üçpınar'ın bir ucu da Sebepli'ye dayanıyor.
Evet.
Üst kısmı. O şekilde biz Sebepli'den geldik. Oranın yolu malzeme atılmış sağlam bir yolu var. Yani bu yolda yaz kış gelebilirsiniz. Yaz kış arabanızla gelebilirsiniz. Şöyle benim bir fotoğrafımı çeksene.
Çekeyim abi.
<laughs>
Çekiyorum şu anda. Fotoğraf çekebiliyorum ya bir de.
Şu an zaten kendi de fotoğraf değil mi böyle?
Çekiyor yani.
Gülme anlarında. Yani şu güzelliğe bakın ya. İşte alın burayı. İşte bir hazır çiftlik. Plan projesi yapılmış. Ruhsatı çıkmış. Efendim 200 metrekare dam ve 75 metrekare ev projesi onaylanmış, evrakları mevcut. Evet, güneş paneli ve suyu var. Su sorununuz da yok. Buraya hemen gelin, damınızı yapın, evinizi yapın. Hayvanlarınızı da yaz kış bakın. İsterseniz bunu bu şekilde konteyneri bu şekilde kullanın. Salma usulü hayvanlar bu şekilde mevsimlik gelin buraya salın hayvanları. Mis gibi gelin burada kafa dinleyin, değil mi?
Evet.
Güzel yer ya abi. Vallahi ben yani sağlam olsam diyeceğim yani ben yapayım diyeceğim bu işi de.
<laughs>
Ben kendim sağlam değilim.
Ben patatesim diyor ha.
Ben patatesim abi. Ben kendime zor bakıyorum ki hayvanlara nasıl bakayım.
Evet, hayvana bakmak da kolay iş değil yani. Hani insanlar diyor ki ya hayvancılık yapalım. Herkes diyor ki işte internetten, YouTube'dan izliyor. Yapalım yapalım ama işin içine girdin mi öyle kolay değil yani. Şu hayvanların bakımı lazım, yemesi, içmesi, ekstra yemlemen lazım. Sade otlu olmuyor bu.
Yani.
Takviye yapmak lazım. Aşısı var bunların. Aşısı var. Dur bakalım, bunlar bize bakıyorlar. Herhalde meşhur olmak istiyorlar. Kameraya çıkmak istiyorlar. Bakalım sevdirecekler mi kendilerini? Kaçacaklar mı?
Bizi kovalamasınlar abi. <laughs>
Kovalamazlar herhalde ya.
Biz ufaktan başlayalım en iyisi.
Evet, ufaktan başlayalım.
Aha, abi bu geliyor.
O şey gibi.
Abi şeyler çok. Hayranları çok. Hepsi geliyor.
Bir şey yapmaz ya.
Bunlar yem verecek zannediyor abi.
Sevelim mi? Biraz sevebilir miyiz? Biraz sevebilir miyiz? Sevdirmiyor. Evet. Bunlar ufak. Kaç aylıktır sence bunlar? 8 aylık var mıdır?
Vardır abi. 7-8 aylıktır yani.
Evet. Ne deniyor bunlara?
Buzağı.
Buzağı. Buzağı daha ufak değil ya.
Aslında buzağı yani yeni doğanlara deniyor aslında.
Yani biraz da.
Bu dana mı oluyor?
Ha?
Dana.
Bunlar dana oluyor.
Dana oluyor.
Güzel hayvanlar ya.
Burada aslında ekstra arıcılık da olur abi. Yani
Arıcılık da olur.
çünkü ormanda var.
Tavuk da var. O tavuklar burada var ya, hayatını yaşıyor.
Tavuklar.
Bak burada çekirge mekirge bol.
Bol.
Ye babam ye, değil mi?
Evet.
Evet, yol kısmı. Bakın biz buradan giriş yaptık. Arabayı oraya bıraktık. Konteyneri tam yol kenarına koymuş. Yüksekte. Ve hayvanlar da buralarda keyfine bakıyor. Evet değerli dostlar. Yeri gösterdik. Ruhsatlı olduğunu söyledik. Kadastrol yoluna cepheli, suyu var. Güneş paneli, elektrik olayı yok. Normalde soruyorsunuz elektrik alınabilir mi? Alınamaz. Çünkü köyden de burası 5-6 kilometreyi uzak yani.
Evet yani Sebepli'ye de Üçpınar'a da uzak.
İki köyün arasında ama uzak, 5-6 kilometre mesafede. Köyde bakkal var. Sebepli Mahallesi büyük bir mahalle.
Kaç hane vardır? 150 hane, 200 hane vardır yani. Halkı macir. Son zamanlarda İstanbul'dan, yurt dışından da böyle gurbetçilerimizden alanlar oldu köylerden. Gelip gidiyorlar yazlık amaçlı. Tam yayla köyü, öyle söyleyelim. Evet, burası nasip olursa bizim tarafımızdan satılacak değerli dostlar. Bugünlük bu kadar. Tavuklar aç kalmaz burada. Habire çekirge.
Sabah salıyoruz abi, akşam kapatıyoruz.
Değil mi?
Şaban Bey, kapatıyorsun değil mi?
Tamam, bitti bitti.
Ne diyecektim? O benim arkadaş bahsetti de o şey, gidelim 700 metre falan yerleriniz var.
Bırak Deli Haydar, bırak be kardeş. Kafayı bozmaya değmez bu dünya. İster hızlı dönsün, isterse yavaş. Sen seni üzmeye değmez bu dünya. Fani diyen varsın desin, sana ne? Gönül veren gitsin versin, sana ne? Haydut vursun, hırsız yesin, sana ne? Gücenip kızmaya değmez bu dünya. Nerede kan akıtıp kavga verenler, nerede şimdi sefasını sürenler, ne götürdü kucağına girenler, bir yırtık çizmeye değmez bu dünya. Hayaller kur, tesbih tanesi farz et, hepsi de senindir 33 adet. Bırak kalsın orada, hiç çekme zahmet. İpliğe dizmeye değmez bu dünya. Kulpu yok ki neresinden tutasın, sana göre lokma değil yutasın. İçine gireni Allah kurtarsın, üstünde gezmeye değmez bu dünya. Gel gitme kal desem kalamazsın ki, ortadan böl desem bölemezsin ki. Git tekrar gel desem gelemezsin ki. Aldanıp azmaya değmez bu dünya. Almak, satmak, tapu senet nafile. Toplayıp yığdığın servet nafile. Sıla nafiledir, gurbet nafile. Yağmaya, tozmaya değmez bu dünya. Sınırlar çizilmiş, konulmuş yasak. Beş para etmezdi bizler olmasak. Kısmen gözyaşı, kan, kısmen kirpasak. Yıkayıp süzmeye değmez bu dünya.
Senin benim ne ki, küçük mü, dar mı? Hani kimin dostu kimseye yar mı? İnsan öldürmenin manası var mı? Karınca ezmeye değmez bu dünya. Misafirsin, misafirlik suç değil. Bakacaksan uzaktan bak, güç değil. Eti yenmez, koyun değil, koç değil. Derisin yüzmeye değmez bu dünya. Kabuktur manayı unutturmasın. Babayı, anayı unutturmasın. Boş hayal Mevla'yı unutturmasın. Tırnakla kazmaya değmez bu dünya. Arkası karanlık, önü karanlık, yarını karanlık, dünü karanlık, kendine çağırır seni karanlık. Bir küçük hüzmeye değmez bu dünya. Cazibesi özelliği yok demem, nakış nakış güzelliği yok demem. İki günde kaçar gider çok demem.